Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Derya'nın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nar gibi kızarmış hamsi tava tarifini paylaşıyorum. Kış günlerinde çok sık yaptığımız bu tarife başlamadan önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, ben bu tarifimde 1 kilo balık, 1 su bardağı mısır unu, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Balık yapımına öncelikli olarak balıkları geniş bir kaba alarak başlıyoruz. Balıklarımızı aldık. İçerisine tuzunu ekleyelim ve güzel bir şekilde karıştıralım. Ben balıklarımı öncesinde yıkadım, temizledim. Güzel bir şekilde yıkadım ve kuruttum. Sulu sulu kalmasın. Sulu kaldığında mısır unu çok yapışıyor ve hamur gibi üzerinde kalıyor. O yüzden biraz suyunu süzdürmeyi tavsiye ederim size. Bu şekilde güzelce bir karıştıralım. Artık kış geldi, havalar soğudu. Balığı pek çok kez yapacağız. Yapımı oldukça da kolay bu şekilde. Şimdi içerisine mısır unumuzu ekliyoruz. Ve güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Karıştırırken dikkat edelim balıkları ezmemeye. Yumuşak bir şekilde karıştıralım. Karıştırma işlemi daha kolay bir yöntemle de yapabilirsiniz aslında ama ben bu akşam tercih etmedim. Bir poşetin içerisine mısır ununu ekleyin. Daha sonra balıkları ekleyin, tuzlanmış balıkları ekleyin ve güzel bir şekilde karıştırın poşetin ağzını bağlayıp. O şekilde de kısa bir sürede balıklar mısır ununa bulanmış oluyor. Evet, yeterince karıştırdım. Şimdi balıklarımızı teker teker ayrı bir kaba alıyorum. Evet, bu şekilde silkeleyerek alalım. Fazla mısır unları dökülsün. 1 kilo balık için 1 su bardağı mısır unu yeterli geliyor. Eğer siz yarım kilo balık kullanacaksanız mısır unu ölçüsünü de ona göre azaltabilirsiniz. Tabi balık tek başına gitmiyor. Yanında mutlaka salata ve sumaklı soğan da olmalı. Balığımı ocağa koyduktan hemen sonra bunları da yapacağım.
Evet, balıklarımızı mısır unundan çıkardık. Şimdi balık tavamıza dizeceğiz güzel bir şekilde. İlk olarak yağımızı tavamızın dibine ekleyelim. Ve bu şekilde yayılmasını sağlayalım. Evet, balık dizimine başlayabiliriz. Balıkları dizerken hepsi aynı yönde bakmış olacak ve birbirine çok fazla sıkıştıracağız bu şekilde. Diğer türlü tavamızı çevirirken, arka tarafını pişirirken dökülecek yoksa. Kuyrukları alt kısma gelecek şekilde güzel bir şekilde dizelim. Evet arkadaşlar, balıklarımızı balık tavasına güzel bir şekilde dizdik. Şiir gibi bir görüntü var ortada. Şimdi pişmek üzere ocağımıza alıyoruz. Ocağımızı orta kısık ateşte ayarladık. Tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz ve 7 dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, balığımızı ocağıma koydum. Koyar koymaz hemen sumaklı soğanımızı yapıyorum. Bunun için bir adet soğan kullanıyorum. Soğanlarımı çok ince dilimler halinde doğrayalım.
Doğramış olduğumuz soğanları bir kabın içerisine alalım ve tuz ile güzel bir şekilde ovalım. Evet. Şimdi soğanımızın içerisine çeyrek limon suyu ve 2 tatlı kaşığına yakın sumağımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, biz sumaklı soğanımızı yapana kadar balığımızın bir tarafı pişti. Şimdi tavamızı ters çevirip arka tarafında yaklaşık olarak 3 dakika kadar daha pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi balığımız nar gibi kızardı. Arka yüzeyinin de aynı renkte kızarmasını bekliyoruz. Soğanımız hazır. Şimdi sıra yeşil salatamızın yapımında. Bunun için kıvırcıkları güzel bir şekilde doğruyorum ince ince. Kıvırcığımızdan sonra yeşil soğan, maydanoz ve dereotumuzu da bu şekilde doğruyoruz. Doğradıktan sonra içerisine limon, nar ekşisi, sıvı yağ ve tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz ve salatamız yenmeye hazır bir hale geliyor.
Evet arkadaşlar, balığımız, salatamız ve sumaklı soğanımız hazır. Eğer tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.